Gösterdim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün artık birazcık daha yabancı YouTuber'lar gibi artık farklı farklı oyunlara geçeceğiz. Herhangi bir izlenme söz konusu değil, yani izlenmeye yönelik çekemeyecek bu videolar. Çünkü biliyorsunuz bu tarz videolar çok fazla izlenmiyor. Çünkü CSGO gibi oyunlar en azından kanalımızda daha fazla izleniyor. Fakat bu videoyu ilk defa girdiyseniz ve hemen çıkacaksınız. Sizden bir dakika istiyorum. Birazcık oynayan oyun sararsa videoyu like atıp izleyebilirsiniz. Ama arkadaşlarınızla da öğrenebilirsiniz. Sadece CSGO çekmiyor diye. Şimdi simetrik olmalı. Abi sadece wooden'larla bu kadar yapılır herhalde. Material not available ne ya? Kaç? 18 mi? Tamam. Ha, bir dakika. 27 mi gerekiyor? Tamam. Bir dakika, seni bir yapayım. Yine yapamıyorum galiba, bir dakika. Allah Allah, 103. 103 metre diyor. Buradan buraya kaç gerekiyor abi? Tövbe tövbe, bak deliriyorum öyle olunca. Evet şimdi back diyelim, options de değil, menü diyelim, restart map diyelim, tekrar deneyelim. Oğlum bende bundan 15 metre var gözüküyor. Kapa abi ilk önce. İlk önce profil çekeceğiz, dur. Tamam, burası böyle. Aynısını buraya da yapalım. Okey. Bir tane hemen aşağı, buradan da bir tane yok. Buradan da bir tane böyle olursa, ha, okey. Tamam, şimdi. Dur, daha sonrasında buradan buraya bir adet not metal not evet. Aa, kalmamış. Tamam, bir dakika. Şimdi bu orta kısmı nasıl yapacağız? Evet, şimdi burası niye bu kadar hard? Tamam, şu şekilde olsun ki daha güzel görelim. Tamam, bu tamam. Daha sonra wooden. Bunu şu an koyamıyoruz. Tamam. Tamam. Daha sonrasında hemen yolumuzu elimize alalım. Evet. Hadi. Yavaş. Tamam, şu an görüntüde hiçbir sıkıntı yok. Bu arada yaparken saçım başım dağıldı ya. Kaç dakikadır bunun için uğraşıyorum. Tamam, hızlanır mısın? Tamam. 2 adet kar geliyor. Gayet iyi. Bir adet büyük otobüs geliyor. Hadi. 3D ağırlığın.
Gayet güzel bir şekilde tarttı. Gayet güzel bir şekilde tarttı. Güzel. Şimdi hadi. Bu tarz fizik oyunlarını çok seviyorum. Biliyor, Kerbal Space diye bir oyun vardı sanırım. Onu da oynamak istiyorum. Bu ne? Tamam, ben yine bunun ikincisini de oynayalım. 3 adet normal araba, bir tane otobüs geçecekmiş. Kablolar ve wooden var. Bakalım. Bir de yolumuz var klasik. Şimdi bir adet böyle. Bir adet böyle. Bir adet dur. Dur lan. Bir adet böyle. Bir adet de hayır, kay kay kay. Bunun önerdiği yerlere yapalım. Bu şekilde gösteriyorsa birazcık oyun yardım ediyor gibi. Daha sonrasında ip alalım. Bir dakika, mantıken bunu buraya bu buraya yetişmez ama bir de o var. Şimdi bir de yol yapalım. Gayet güzel bir yol olacak. Hızlı bir şekilde yapalım. Bu tarz fizik ve benzeri, yani fizik içeren oyunları çok seviyorum. Dilerseniz Oh, touch me. Niye cidden niye öyle olduğu çok ilginç. Çapraz yapmaya çalışıyorum. Abi çok sağlam oldu bak, yalnız var ya. Alın bunu gerçekte köprü yapın ha. Çok ciddiyim. Bak sıfır oynamaz, sıfır ve tahtadan. Siz rahatta kalın. Ve çok rahat bir şekilde, çok çok rahat bir şekilde geçti. Güzel bak. Bunun save'ini alsaydık keşke lan. Oğlum bu bayağı iyi oldu. Maliyeti 600, tamam olsun. O sıkıntı yok. Şimdi yine burada devam edelim. Bunun dilerseniz, çok beğenirseniz tabii ki de devamı gelecektir. 3 adet araba, 2 otobüs, 5 tane de daha sonra yine araba. Ama bu sefer metalimiz var. Yani iron. Bunları hızlı hızlı baba. Hızlı hızlı. Dur lan. Tahtaya geçiyor otomatik, manyak. Ha. Full iron'dan yaparsak yetmiyor. O zaman yolumuzu yine tahtadan yapalım. Bakayım bir dakika. 100 metre ondan vermiş çünkü. Tamam. Yol tahtadan olsun. Çünkü o sıkıntı olmayacaktır. Sadece düz olması ve sağlam olması lazım. Tahtada ona yetiyor. Fakat profillerimiz iron'dan olmalı. Güzel. Aynı anda geçen arabalar güzel. Şimdi otobüs, iki otobüs aynı anda geçerse sıkıntı olur. Aha, aynı anda geçmiyorlar. Güzel. Güzel. Ah, şu kısımlardan korkuyorum. Şu kısımlar baskı yaparsa sıkıntı çıkabilir. Tamam, bunlar da geçecektir zaten. Tamam abi ya, mis gibi köprü yaptı. Yalnız mantıken çok şey bir köprü ama. Süperiz. Süperiz. Devam. Okey, go. Dördüncü oyunda oynayalım. Go go go. Güzel, hoşuma gitti çünkü.
Okey. Ne verdin bana? Süspansiyon verdin. Kablo verdin. Yol verdin. Bir de iron verdin. Sen adamsın. 15 metre hiçbir boka yaramaz ama o yüzden 150 metre pardon. Klasik yolumuzu tahtalardan yapıyoruz. Daha sonrasında bunu hızlı bir şekilde üstüne bir şey yapmadan çekelim. Güzel. Şu size şunu göstereyim. Bakın şekil A olduğu gibi tahta olunca böyle oluyor. Daha sonrasında süspansiyon acaba fazla mı gerildiği için mi verdi bunu? Benim için sıkıntı değil aslında ya. Ya bir dakika, bu güzel olur bence ya. Kaldırır herhalde onları ya. Güzel güzel bak. Hiç bak gördüğünüz üzere demir kullanmadan yapacağız. Ama aynı anda geçmeyin. Tamam. Sıfır, hiç gerilme yok. Otobüsler aynı anda geçiyor. Bak şurası gitti. Bir tık çöktü. Tamam, arabaları da tartar orası. Bak şu yol yerinden oynadı. Hala oynuyor. Hayır, tıt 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 tıt. Hayır. Oh. Güzel güzel, süper. Süper. Congratulations. Bu arada bu oyun ücretsiz bir şekilde nereden ulaşabilirsiniz derseniz Steam'den indirebilirsiniz. Bu kıytırık köprü 420 bin euro. Pound ya da emin değilim. Şimdi piston mu? Tamam ya, bu şu anda yolu bize öğretmek için bildiğin yaptırıyor bunu. Hadi güzel. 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 Yolumuzu bir çekelim hızlı hızlı. Okey. Daha sonrasında bir adet böyle destek. Bir adet böyle destek. Ve bir adet böyle destek. Sen şöyle yapalım. Daha sonrasında da pistonlarımızı alalım. Okey. Şimdi bunları böyle yap. Bu arada bu oyunu oynarken kendi köprü tarzınızı da yaratın. Hani sırf atıyorum izlediğiniz videolardan veya o tarz şeylerden değil de kendi tarzınızı yaratmaya çalışın. Çünkü öyle daha eğlenceli oluyor. Bak şu an mesela ben sallamasyon bir şey yapıyorum. Ve çok iyi bir şekilde tartacağa benziyor. 9 metre kalmış. Yes, tam oturdu. Şimdi bir de yolumuzu yapalım. Yol bir ağırlık da yapacaktır. Evet. Güzel. Go. Evet, şu anda gerilim olan yerleri görüyoruz baba da. O süspansiyon kurtarması lazım ya. İşte yavaş geçin lan. Yavaş geç. Bak şurası sıkıntı. Tam şu gösterdiğim yer.
Oha, gemi niye geçti? Oğlum gemi de battı lan. Tövbe. Abi bir dakika. Bir dakika, restart diyelim. Abi çok ciddi olamazsın, bir dakika. Oğlum ben onu hiç görmedim. Araba zannediyorum. Süspansiyon müspansiyon da. O zaman arabalar eğimli gidecek. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunlar bu şekilde. O zaman seni böyle bir tane böyle çıkaralım. Sen yolları destekleyeceksin süspansiyonla. Bak baba, orası dürtüyor. Şurası dürtüyor. Buraya daha kısa bir şey lazım. Dur bakayım, dur bakayım. Ama burayla burası aynı değil mi? Aynı. Dur. Süspansiyon. Seni buraya yerleştirelim.
Heh, tamam. Şimdi sen gel buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Hop, ne oldu lan? Dur. Benim evde bekleyin. Ha dur, bunları yapmaya devam. Sen bu şekilde. Sen bu şekilde. Bir tane bu şu şekilde yol. Bir tane aslında bu şekilde olsa daha mı iyi olur? Eşitler mi acaba onlar? Şu an öldü. Hadi bunu. Hadi inşaat mühendisleri oynamalı bu oyunu evlat. Tamam, orası gayet güzel bir şekilde. Kastı. Daha sonrasında ben şu şekilde destekler yapmak istiyorum. Çünkü bu yol hiç tekin durmuyor. Gayet iyi. Tamam. Daha sonrasında hadi sen onu bırak. Bir dakika bak. Şimdi durun. Bir dakika, burası tamam, buralar tamam da. O inişi yapabilecek miyiz? Merak ediyorum. Zaten 8 metre kaldı. Abi bak.
Size orada attırsam ne olur? Abi bu oturmuyor. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Ben bununla birazcık uğraşayım. Daha fazlası için lütfen video beğenip paylaşmayın. Daha fazla farklı video için de lütfen yorum yapın. Görüşmek üzere diyelim. Bye.